Ay, ay, ay. Burası da neresi böyle? Allah Allah. Ocak silerken geldiğim yere bak. Hatta istemsizce geldim. Sanırım birinin hain planlarının içine düştüm. Peki ya bu kim olabilir? Tabii ki Şoker'dir. Tabii ki Şoker'dir. Düşünmeye bile gerek yok. Kim bilir gene ne istiyor. Burada kapı da yok. Demek ki burada kilitli kaldım ve bir şekilde kurtulmam gerekiyor. Artık senin hain planlarına alıştım. Neredeysen çık ortaya. Selam. Hı? Hı? Sen de kimsin? Aa, merhaba. Buradan kurtulmanın tek yolu slime yapmak. Slime yaparsan Şoker'i alt etmiş olursun ve buradan kurtulursun. Teşekkürler küçük bebek. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Bu arada ben bebek değilim. Şoker'in büyüsüne düştüm. O yüzden küçüldüm. Anladın mı? Anladım. Ve ben slime'ın nasıl yapılacağını bilirim. Hatta bana slime ustası derler. Yani bir nevi öyle. Yap da kurtul, beni de kurtar. Canım, malzeme olduktan sonra yani tabii ki yaparım. Dur sana malzemeleri getireyim. Nerede olduklarını biliyorum. Neyse. Getirsin bakalım. Şokeri 2 dakikada alt etmenin yolunu buldum bile. Saat gece yarısını vurmadan eve gitmem lazım. Çabuk olsa iyi eder. Nana getirdim. Senin adını biliyorum, merak etme. Şimdi malzemelerini getirdim. Slime'ı yap ve beni, seni buradan kurtar. Lütfen. Çok acıktım. Beraber kurtulacağız. Üzülme. Bunun kapağını açarken dikkat et. Çok tehlikeli. Aman canım, ne olabilir ki? Bak açıyorum. Aa, aa! Nana, nana. Kalk. Ay, haklıymışsın. Malzemeler büyük olduğu için bom diye patladılar. Neyse, hadi slime yapalım. Bubu tutkal koyuyoruz. En güzel slime'lar bubu tutkallı olur. Gerçekten Şoker o kadar salak ki gidip en güzel tutkalları koymuş ya. Ne kadar az geldi. Dök, dökül. Gördüğün gibi tutkalımı içine aktardım. Oo, bembeyaz. Ama renkli olsun. Bıcı dalin dalin. Ay, of katı. Bu karışım gerçekten değişik oldu. Umarım olur. Oy oy oy. Azıcık tıraş köpüğü sıkacağım şimdi bunun içine. Tıraş köpüğümüz de bitiyormuş gibi hissettim ama.
Sıkamadım. Böyle tam ne bileyim köpük halinde çıkamadı. Böyle su gibi çıktı, ne bileyim değişik. Daha önce böyle bir boraks, ay pardon, tıraş köpüğüne rastlamamıştım açıkçası. İlk oldu benim için. Hadi karıştırıyoruz. Yani bilmiyorum, böyle bir slime olmaz ya. Çünkü değişik oldu bence. Çok köpürdü. Bıngıl bir slime olabilir. Pofuduk olabilir. Olabilir, olabilir ama güzel bir slime olamaz. Bizim kurtulmamız için bize yeter bir slime olsun da gerisi önemli değil. Hemen buradan kaçalım. Aynen öyle. Kaçmak bizim için önemli. Evet. Gördüğünüz gibi köpük köpük. Bir türlü o köpükler gitmedi. Belki boraks ekleyince gider. Bu arada boraks yerine deterjan ekleyeceğiz. Bakalım olacak mı? Köpük köpük oldu ya. Keşke tıraş köpüğünü katmasaydık. Neyse ya, tamam değil mi? Böyle iyi bence, tamam. Kurtulmamıza yarar bir slime olsun bu. Aynen öyle. Tamam, ben buna deterjanı ekleyeceğim. Olursa gideceğiz. Olmazsa maalesef burada kalacağız. Borakslı su. Hadi bakalım katalım. <laughs> Sanki oldu. Azıcık daha katalım. Korkuyorum çok gelecek diye. Vay canına, slime oldu. Evet oldu. Ama çok bıngıl bir slime oldu. Şuna bakar mısın? Oh, gerçekten bembeyaz. Senin dediğin kadar varmış. Ele hiç yapışmıyor. İpek gibi dokusu var. Tek hatamız borakslı suyumuzun olmaması. Böyle değişik oldu ya. Ne bileyim, çok bence şampuan kattık. Ama yine de kurtulabiliriz bu slime'la. Gene de oynanmıyor açıkçası. Neyse tamam hadi. 3, 2, 1.